Şimdi Almanya'daki keşfete düştüğüm zaman yapılan yorumlar genelde yani aslında haklı değilsin, şu şöyleydi, bu böyleydi ya da haklısın, doğru söylüyorsun gibi yorumlar oluyor. Türkiye'deki keşfete düştüğüm zaman abi ne hakaret kalıyor edilmeyen, ne küfür kalıyor yorumlarda. Ya o yine okuyabilirsiniz yani. Beni bir de bir siyasi partiyle böyle bir change ediyorlar. Tamam ben abi ben bir siyasi parti mensubu değilim. Bir siyasi partiyi de tutmuyorum. Oy da kullanmıyorum yani. Bunu buradan net söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar, ben 28 yaşına kadar Türkiye'de büyüdüm. Tamam mı? 28 yaşında Türkiye'ye geldim. 5 yıldır da Almanya'da yaşıyorum. Yaşım 32. Tamam mı? Yani Türkiye'nin de ne durumda olduğunu, neler yaşadığını çok iyi biliyorum. Almanya'da da yaşantıyı biliyorum. Tamam mı? Ve ben Türkiye'de gazeteciydim. Yani yapmayın. Neyin ne olduğunu ben çok iyi bilirim. Ya burada başka millet insanlardan konuşuyorum. Adamlar ben bir daha Türkiye'ye gitmem diyorlar. İşte ya da işte soruyorum Türkiye'ye gidecek misin? Yok diyor. Türkiye'nin hakkında çok kötü şeyler söylüyorlar diyor. Bu sene ben diyor Türkiye'ye gitmem diyor. Şimdi Türkiye'ye gelen işte turistlerin çektiği videoları görüyoruz hep beraber. Bunlar işte yok çantasını saklayarak geziyor bilmem ne. Biliyorsunuz yani abi, acilen kendinize gelmeniz lazım bak. Yani bir grup var, tamam mı? Grup grup oluşmuşlar. Kim ne yaparsa yapsın, kimin ne yaptığı, iyi ya da kötü yaptığının yani taraflı tarafsız yaptığının hiçbir önemi yok. O grup böyle geliyor, onu kötüleyecek yani, anladım. Onun hakkında böyle kötü şey, ona böyle karşı bir şey bulacak illaki arkadaşlar. Bak ya vallahi diyorum, acilen kendinize gelmeniz lazım. Böyle değildi ya. Ben en son gel dönerken böyle değildi yani, anladın mı? Ya bu son 2 senede yani ne yaşamış olabilir yani bu millet ya? Yapmayın abi ya. İnsan yani lan ben kendimle video paylaşıyorum, bana hakaret ediyorsun lan, manyak mısınız siz ya? Bir kendinize gelin ya biraz, vallahi kendinize gelmeye, birazcık sakinleşmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya.